Bugün taçımın arkadaşlar. Ben böyle amaçsız oyuncu yazdım arkadaşlar. Kanalımı da amaçsız oyuncu Amacsiz diye kurdum. Ama bu kadarını sığdırabildim. Hemen yakalım isterseniz. Şöyle. Yakalım. Hemen yakalım şöyle amaçsız oyuncu. Şöyle. Yakalım da kül olsun arkadaşlar. O kadar emek verdim ama yani yapacak bir şeyim yok. Sizler için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi bundan sonra ne istersiniz, ne yapmamı istersiniz? Yorumları yazarsanız sevinirim. Bu arada aşağı butona basarak kanalıma abone olursanız çok çok ama çok sevinirim. Arkadaşlar yani böyle sizin sorularınıza soru cevap verme videosu da çekebilirim istiyorsanız. İsterseniz tabii, size bağlı bu. Neyse. Şöyle kalmasın arkadaşlar. Sonra kül olmuş bütün hepsinin bitmiş halini göster. Neyse arkadaşlar, hemen görmüş olduğunuz gibi bitiriyoruz. Bu arada arkadan ses gelirse çok ama çok özür dilerim. Neyse şöyle bitirelim. Arkadaşlar bu arada diğer videomda belki yorum okuma yapabilirim. Yani yorumlar gelirse yorum okuma yapabilirim. Son hali bu yani. Şu anda görmüş olduğunuz gibi son hali bu. Yanlış hali bu yani. Neyse. Hepinizi seviyorum ve bay bay.